Nereden geliyorsunuz? Kimi bekliyorsunuz?
Ee, Kayseri'den geldik. Ee, annemle babam buradalar. Fransa'dan gelmişlerdi. on dört gündür buradalar. Ee, karantina süreçleri e, çok şükür sıkıntısız bir şekilde geçti, bitti. Bugün de beşte e, Allah izin verirse çıkacaklar. Alıp memleketimize, Kays- memleketimize Kayseri'ye döneceğiz inşallah.
Bugün çıkacağını mı söylediler size?
Aynen, biraz önce görüştük kendileriyle. Ee, bugün çıkacaklarını, herhangi bir sorun olmadığını söylediler. Bu şekilde yani.
Yani e,
Evet, test yapacak bir durum da olmadı yani. Kendi başkasında oldu mu orasında o, pek bir bilgim yok ama benim annemle babamda test yapacak bir durum da olmadı. Hani burada günde üç sefer ateşlerinin ölçüldüğünü e, söylüyorlar. Ona e, dayalı olarak test yapılacak bir durum da olmadığını söylediler. Test yapılmadı yani. Yani test yapılacak bir durum yoktu. O yüzden e, herhangi bir sıkıntı yok. beşte çıkacaklar Allah izin verirse memleketimize döneceğiz yani.
hı hı.
Ee, ben İzmir'den geliyorum. Annem yurt dışından geldi, Belçika'dan. Ee, on dört gün karantinaya aldı. Bugün de son günü. Ee, saat beş dediler. Çıkmasını bekliyoruz biz de.
Herhangi bir e, problem var mı?
Şükür şu an yok. Zaten oradan doktor raporuyla geldi. Ee, kendisi de gayet iyi. Her gün görüşüyoruz zaten. Kontrollerini yapmışlar, test mest. Ee, şükür bir sonuç, kötü bir şey çıkmadı. Durumu gayet iyi. Her gün zaten düzenli olarak görüşüyoruz. Ee, bugün de bekliyoruz çıkmasını. Onu almaya geldim.
Hı.
Bu kadardır.